Şimdi hastanelere bakalım. Hastanelerde randevu çilesinden bahsettik biliyorsunuz birkaç haberde haftalardır randevu çilesi bitmiyor.
Saati konukta yirmi Haziran olarak görüntülenmekte. yirmi Haziran on beş günlük zamanı aştığı için sistemimiz randevuyu onaylamıyor.
Hiçbir sebeple erken tarih yok. En erken yani babam buranın sahibi bile olsa altı ay. altı aydan erken göz için, diş için ya da dahiliye, cildiye bunlara şey randevu alabilen var mı? Yok.
Her iki kızlarım da gözlük kullanıyorum. Bir senedir arıyoruz bu hastaneyi. Dolu hep diyor. Bize diyorlar dolu. Bu tarihte arayın, bu hafta arayın. Biz arıyoruz ama gene de dolu diyorlar.
Ne yapıyorsunuz? Bir senedir bekliyor musunuz?
Be- bekliyoruz. Bu çünkü doktoru burada.
İnci çifti Türkiye'deki binlerce hastanın karşı karşıya olduğu randevu çilesini yaşıyor. Ne katarak hastası babaları için ne de on üç ve on dört yaşlarındaki kızları için göz randevusu alabildiler. Neredeyse bütün bölümler için durum aynı. Her gün telefon ya da bilgisayarın başında saatlerce randevu almaya çalışan hastalar hep benzer cevabı alıyor.
on beş günlük zamanı aştığı için sistemimiz randevuyu onaylamıyor.
Hangi bölümlere bulamıyorsunuz?
Hangi bölümü sorarsan, hangi bölümü bulabiliyorum? Hiçbir bölümü. Burada bu kadar millet var burada. Hangi bölüme rahat randevu alınıyor? Hiç, sıfır.
Randevu çilesine çözüm için belli branşta hasta kabul eden özel hastanelerin bütün branşlara açılması istenmişti. Sözleşmelerinin bitimine çok az bir süre kala o hastanelerin hala S G K ile anlaşma yapıp yapmayacağı belli değil.
Bu kararla beraber ya sadece acilinizle anlaşma yaparsınız ya da tümüyle anlaşma yaparsınız diyor Sosyal Güvenlik Kurumu.
Sosyal Güvenlik Kurumu onkoloji, kardiyoloji, organ nakli gibi sınırlı branşta S G K'lı hasta kabul eden hastanelere geçtiğimiz hafta yazı göndermişti. Ya tüm branşlarda hizmet verecekler ya da sözleşmeleri feshedilecekti. Verilen bir haftalık süre doldu ama hastanelerin sözleşmelerinin son günü yedi Haziran. Randevu çilesine çözüm olarak harekete geçilmişti ancak henüz o düğüm de çözülebilmiş değil. Gidebiliyor musunuz özele?
Gidemiyoruz tabii ki. Bir hastanenin ücreti bir beş yüz T L, beş yüz T L verecek bir durumumuz yok. Tahliliydi, onuydu, bunuydu derken iki üç milyardan çıkıyorsun.
M R'a girmiştim. Onun sonucu için gittim. İlla randevu al öyle gel dedi. Alamıyorum.
Ne yaptınız?
Hiçbir şey yapmadım.
Hastayım iki üç aydan beri. Randevu alamıyorum.
Hangi bölüme?
Dahiliyeye. Mecbur kaldım buraya acile gelmeye.
Tek çözüm acil servise gitmek oluyor. Çünkü randevu alabilmek için bütün aile seferber olsa da nafile.
Ne fizik alabiliyoruz, ne dahiliyeye, ne onkoloji, kanser hastasıyım. Üç ay sonra veriyorlar. Kızım, gelinim devamlı arıyorlar.
Hepsi birden arıyor.
Hepsi birden arıyorlar. Ama randevu yok.